Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir altılısına hızlı bir giriş yapacağız ama bugün İzmir altılısını kesin içeri atıyoruz arkadaşlar. Bakın bu kadar açık ve net söylüyorum. Altılının ilk 5 numaralı Tunçşah ve 7 numaralı Akdeniz Rüzgarı'nı kesinlikle ayırmıyoruz arkadaşlar. Ben 5 numaralı Tunçşah ve 7 Akdeniz Rüzgarı'nı kesinlikle ayıramadım arkadaşlar altının ilk anda. Altılının ikinci 1'den 6'ya kadar arkadaşlar. Altılının ikinci 1'den 6'ya kadar. Altılının 4'ün 3. 2, 4, 5, 6, 7. Altılının 3. 2, 4, 5, 6, 7. Altılının 4. 1, 2, 4, 5, 7. Altılının 4. 1, 2, 4, 5, 7. Altılının 5. yanında 6 numaralı Kardeşcan ekürüsüyle birlikte resmi geçit yapar. Kralı geçemez diyorum arkadaşlar. Altılının 5. yanında 6 numaralı Kardeşcan'ı kralı kralı geçemez. Altılının son ayağında bugün 50 milyarlık kupon bile yapsam 6 numaralı temel taşının yanına kesinlikle at yazmam arkadaşlar. Kralı kralı geçemez. Acı spinde kim dayanabilir be? Nalkapon TV'den herkese bol şans.